Deprem meydana geldi şu anda. Şu anda deprem meydana geldi. Deprem meydana geldi.
Depremde bir defa öldük ama depremden sonra her saniye ölüyoruz.
Bir eve gidiyoruz, böyle etrafımıza bakıyoruz. Sonra gelip bu tenekenin içine girince utanıyoruz. Ağlıyorum hatta bazen.
Bize bir kafamızı sokacak bir ev verseler.
Bize bir sene dediler TOKİ. Hala buradayız.
Biz bir şeyi yapacağız dersek yaparız. Rezerv şehir projemizi deprem tehlikesinin yüksek olduğu tüm bölgelerde yaygınlaştıracağız.
Bu ne demek ya? Ne demek ya, sen benim malıma çökmeye mi çalışıyorsun?
Ben söyleyecek laf bulamıyorum. Hepsi bu. Tabii ki zoruma gidiyor.
Biz bir şeyi yapacağız dersek yaparız. Allah'ıma hamdolsun. Şu güzelliklere bak. Şu binaların güzelliklerine bak.
Öyle salonlardan atmak tutmak, brandayla evin yüzünü kapatmak, gerçek dışı bir algıyla buradaki mesele yolundaymış gibi bunu Türkiye'ye göstermek, o konforlu siyaset geride kaldı. Parayla çadır sattı mı?
Biz bir şeyi yapacağız dersek yaparız. Deprem bölgesinde 650 bin yeni konut yapacağız. Bir yıl içerisinde de bunları gerçekleştireceğiz.
3 yıl konteynerde kalmışım. Yağmurun, çamurun altında kalmışım. Şimdi evim bitti, ver anahtarı, önüme boş senet diktiriyorlar. Ne diyorlar? Boş senede imza atmazsan anahtarı vermem. Senette 2 tane boş yer var sözleşmede. Bir, para kısmı, ne ödeyeceğim belli değil. İki, faiz oranı, ne yazacakları belli değil. Oyu bize verin, görün bir yıl sonra evdesiniz dediler. Oyu verdik, bir yıl sonra evlerin %2'sini bitirebildiler. 2 yıl sonra %30'unu bitirebildiler. 3 yıl sonra %70'ini bitirebildiler. Bununla övünüyorlar. Siz deprem bölgesinde o gün yaptığınızda yetersiz, başkalarının yaptığıyla inkarcı, bu yaptığınızla da hadsizsiniz, hadsiz. Şartlar ne olursa olsun ne sizden ne mücadeleden vazgeçmeyiz. Sizinle birlikte olacağız. 6 Şubat'ı asla unutturmayacağız.